Ne güzel tesismiş.
Öyle değil mi?
Ah, Bülent yine atları getirdi bizi.
Çok güzel.
Yorulmadınız mı?
Ben acıktım.
Hadi hanım.
Hadi o zaman yemeğe geçelim. Birbirimizi daha iyi tanıyalım.
Buyurun.
Hilmi Bey'in atını gördünüz mü?
Geldiğimizde görmüştük.
Öbür ahırda o.
Sen nereden biliyorsun Hilmi Bey'in tayını?
Ben daha önce buraya arkadaşlarımla gelmiştim. O zaman Hilmi Bey'le tanıştım.
Bana söylememiştin de.
Ondan hoşlanmadığınızı bildiğim için.
Hı.
Zaten o da nedense apar topar gitti. Kalamadı daha fazla.
İyi ki Firdevs Hanım gelmemiş. Bir gerginliği daha kaldıramazdım. Hadi yemeğe geçelim.
Hadi.
Annenlerin keyfi yerinde.
Seninle sonra bir şey konuşmak istiyorum.
Ne oldu?
Sonra. Ne olur.
Tamam dedim ya, daha ne söyleyeyim istiyorsun?
Bana inandığını söyle. Yemin ediyorum senden ayrı olduğum dönemde tanıdım. Ne öncesinde ne de sonrasında bir şey olmadı. O zaman da olmadı zaten, çok üstüme düştü. Peşimde çok dolaştı diye bir iki kere yemeğe çıktım o kadar. Sonra kestim attım ben. O vazgeçmedi. Sürekli aradı.
Sırf benim sevgilim olduğunu bildiği için yaklaştı sana.
Behlül, seni incitecek bir şey yapmadım ben.
Eğer aksini duyarsam bu iş biter Elif.
Seni kaybetmek ister miyim ben? Lütfen, doğru söylüyorum.
Tamam öyle söyledir. Annenler geldiler.
Her şey için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok güzel vakit geçirdik, sağ ol çocuğum.
Biz de öyle. Görüşmek üzere.
Görüşeceğiz artık sık sık.
Evdekilere de tekrar tekrar teşekkür ettiğimizi söyleyin.
Söylerim. Hoşça kalın.
Güle güle.
Ara.